Merhaba Bianka.
Merhaba. Bu Nikolas. O çok tatlı. <laughs> Ve bugün ben parka gidiyorum. Oyuncaklarım burada. Evet evet. Haha, oyuncaklarımı da aldık. Ahtapot, pot pot, balık, lık lık. Balık. Nikolas arabasına biniyor. Kemerimizi taktık.
Anlaşıldı. Gitmeye hazırız.
Hey, daha çok var mı ya? Hayır. Bak. Hadi arabanı alalım. Arabana otur bakalım. İşte geldik. O daha çok küçük. Aha, işte odamızdayız. Beni çevirir misin Bianka? Aha, aynaya bakacağım Bianka.
Olmaz.
Neden ki? Ha, kendimi görmek istiyorum. <laughs> Burada balkon da varmış. Aşağı bakalım. Oo, havuz varmış, havuz. Ha, hadi oynamaya gidelim hemen. Kaydırak. Aa, ne? Kaydırak mı? Ha, hani nerede? İşte orada. Orada mı? Evet.
Kaydırak havuzun tam ortasında. Bu yüzden kolluklarımızı unutmayalım.
Oyuncaklarımızı da. Gidelim Karl. Vay be. Evet, havuzun ortasında kaydırak var. <laughs> Karl kumla oynuyor. Oo, çok iyi. Vay, evet, mama hazırlayabiliriz. Ama su gerekiyor. Hemen getiriyorum.
Carl, sen de kovaya su koy.
Ay, dikkat et Bianka. Hadi hadi. Aha, karıştıralım. Carl, Bianka'ya kaşığı verir misin? Evet Carl, kaşığı ver lütfen. Aha, buldum.
<laughs> Çok güzel olacak.
Evet.
Oley oley oley. Hadi dök Bianka, Bianka. Tamam. Ay ay düştüm. Ha? Ay düştüm. Mama mı? Hayır, ben düştüm. Ben kaplumbağa. Ay bunu bana sandalye yapalım. <laughs> Ay ay ay. Hadi hazır mı? Bir dakika. Hemen olmuyor. Of hadi ama tadına bakmak istiyorum. Bir dakika. Of bir dakika geçti ki. Kal bana ver. Evet evet. <laughs> Bana ver. Şimdi de dondurma. Woohoo! Bir top dondurma. Bianka, Bianka. Çok lezzetliydi her şey. Hadi hadi şimdi de kaydırağa gitmeyelim mi ya? Hadi. Tamam. Hadi götür beni. Evet, daha yukarı. Evet evet. <laughs> Ay dur Bianka. <laughs> Batıyorum. Ay ay kurtar beni Bianka. Anne battım. <laughs> Kaplumbağa uyku vakti geldi. Uyumazsan eğlenemeyiz. Evet. Bak sana yastık hazırladım. Ay <laughs> çok rahat. Üstümü de örtelim. Tamam, hemen hallediyorum. Sen de benimle uzan hadi lütfen. Benim birkaç işim var. Sonra geleceğim. Nikolas, hadi uyan. Ay ay. Tamam, ne yapacağız ki? Çocuk parkına mı gidiyoruz? Evet. Ay hadi tamam, hemen kaldır beni. <laughs> Kaçmak mı istiyorsun? Hadi beni gezmeye götürün. Tamam. Carl, hadi gidelim. 1, 2, 3, bum.
3, 2, 1.
Bakalım hangi asansör geliyor. Haha. Aşağı iniyoruz. Ben de dans edeceğim.
Ay çok yoruldum. İçecek bir şey var mı? Hemen veriyorum. Ne içeceğiz Bianka? Su. Süper. Hadi bana su ver. Ay kapağı düştü. Oh be, teşekkürler. Oo, kaydırak gibi. <laughs> Carl hadi yakala beni. Bir daha, bir daha. <laughs> Yukarı. Aa, flamingo. Evet, işte oradalar flamingolar. 3, 2, 1. Gidiyorum. <laughs> Ay çok eğlenceli ya. <laughs> Carl, kaplumbağa, hadi buraya gelin. Kaydırak buldum. Hadi gelin.
Hızlı gidelim. Hızlı hızlı. Evet. Hadi ben de sallanmak istiyorum. Bianka beni de salla. Hadi. Hadi beni de al.
Hı hı. Kim sallanmak istiyormuş? <laughs> Ben sallanıyorum. Carl da sallanıyor. <laughs> Harika. Oo, orada kocaman bir kaydırak var. Aha, hadi gidelim. Hadi kayalım. 3, 2, 1. Kayıyoruz. Carl hiçbir şeyden korkmuyor.
Bianka ile ben de korkmuyoruz ki.
Oley, aynı anda. <laughs>
Carl sıra sende.
Bianka, şimdi de bizde. Haha, şimdi sıra bizde. Hadi hadi kayalım hadi.
Aa, ama itmek yasak. Bir daha öyle yapmayacaksın değil mi?
Evet.
Tamam, hadi kay.
Kaplumbağa, artık geç oldu. Hadi eve gitme zamanı. Tamam. Ay çok güzel bir gündü. <laughs> Ben çok eğlendim. Bianka beni eve götürüyor. Evet, hadi eve gidelim.
Güle güle.
Görüşürüz.